Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hospital Tycoon oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi burada bir hastane kuracağız arkadaşlar. Şimdi ücretsiz satın al diyorum. Ücretsiz, ücretsiz bilmem ne. Aa, bunları ben mi yapıyorum? Tamam, bayağı iyi para kazanıyorum. Tamam tamam. 200, 250 topla topla. 400. Aa, 400 lazımmış. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Hadi. Tamam. Yeterli bence. Of of, çok iyi para kazandık. Tamam, şimdi devam ediyorum. Bu ne? Evet, değişik. Tamam ya, 1500 bunu yaparız. Bu kolay biriktirilir ya. Beklenme satın al. Aa, bekleme alanı. Bizim hastane çok iyi olacak. Gelecekteki hastanem ya. Evet, 350'ye bunu aldım. Hayır, çık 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 çık. Evet. Şimdi biraz ben de şey yapayım. Çalışma alanı yapayım bu arada ben de. Bir saniye, şunları bir topla. Tamam, çok güzel. Bir tane daha çalışan olsun. Evet, hadi bakalım. Şunu al. Of, 4500 falan ya. İlk önce bence bir içi bir inşa edelim de. Evet, ben de biraz çalışayım. Azıcık işe yarayayım bari hastanemde. Tamam, gayet iyi. Tamam, aldık 3100, 3600, 3900, 3000, 4000, 4200 <laughs> falan. Tamam, güzel. Bunu alalım. Daha çok çalışan olsun. İyi, bayağı var. Çok iyi, çok iyi. Oo, iyi iyi, çok hızlı artıyor. Tamam. Ücretsiz mi? Tamam. Ne? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, şuradaki parayı bir toplayalım. Şöyle 250'ye bunu yaptım. 2500'e bunu yaptım. 450 satın al dedim. Aa, 550 ve hayır doktor, oha 40.000. Tamam, stetoskop çok iyi. Bayağı iyi bu arada. Tamam. Şunu alalım. Of, paraya bak. Tamam, bu neymiş? Duvarlar falan.
Tamam. Şimdi gidip paramı çekeceğim ama biraz biriktirelim ya. Aa, bir şey, hastalar bekliyor. Tamam hadi. Devam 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 devam. Davay davay. <laughs> Hadi demek. Tamam hadi hadi. Hızlı hızlı. Tamam iyi, bir sürü param oldu. Bak ben çalışmayınca çok kötü çalışıyorlar. Benim çalışanlarım çok kötü ya. <laughs> Değiştiremiyor muyum? Wow, çok pahalı ama ya. Bir kafeterya bu kadar pahalı olmaz. Tamam. Duvarlar güzel. Kaç katlı olacak acaba? Çok merak ediyorum. İlk önce bir bayağı bir biriktirsek mi acaba? Ha bu arada arkadaşlar dışarıda sanırım şey satılıyor. Ya satılmıyor da bazen bedava bir şeyler falan düşüyor gökten. Hayır, tamam devam edelim. Bakın var mı mesela şu an? Şu an yok sanırım. Değil mi? Of bu arada çok güzel oluyor ya ileriki zamanlarda. Bu değil mi bizimki? Yanlış bilmiyorum. Evet bu sanırım. Anam! Sen kimsin ya? Adam gelmiş. Aa, Golden Doktor kullan. Ne işe yarıyor ki bu? Neyse. 7400, 8900. Çok iyi para geliyor bu arada. Bayağı bir biriktirelim de bence toplu olarak alalım arkadaşlar. Şöyle. Hiç bırakmayacağım bu arada şunu. Bence gayet iyi birikmiştir şu an. Hadi 3600, 3700, 800, 900, 4100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Hadi 5000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 6000. Hadi. Tamam çok iyi aldım. Şimdi gidip bir daha şey yapacağım. Alalım. Hadi bakalım. Ha gayret, ha gayret. Olacak, çok güzel olacak. Onların hepsini almak istiyorum bu arada. Of bayağı iyi. 1150 bu arada çıkan parayı orada görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Sürekli tuşa basıyorum ben, aynı tuşa. Bakalım. Tamam. Bunu da toplayalım arkadaşlar.
Evet. 1150 aksesuar. Tamam. Değişik, wow. Değişik. 14.000'e bunu alacağım. Vay, silah. Sonsuz mermi mi var? Sonsuz mermi var. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Doldur. Ha, çok iyi. Tamam. 6000'e çalışma şeyi alacağım. Çalışan alacağım kendime. Robux'la Golden çalışan almak isterdim. Ama değmez bence. 7000 aldık ve maske, tamam. Ne kadar kötü oldu. Ay ben 6000'e şey alacaktım. <laughs> Eleman alacaktım. Ben niye şey yaptım? 2400 hadi. Hızlı gitmesi gerekiyor bayağı ya. Hadi. Tamam, bence artık later, tamam. Bakayım 6000 oldu, evet. Tam 6000 liram var. Şu an çalışan alabilirim. İyi. Çok iyi. Şimdi 6500'e bir tane daha çalışan alacağım. Ama hadi ya, hızlı olalım lütfen. Ne kadar yavaş benim çalışanlarım. Bu neymiş? Bunlar şey... Aa, 550'ye şunu alalım. 800 liraya bu var. Wow, tamam. Bayağı iyi inşa ettik şu anlık ya. 3600, 700, 800, 900, 4000. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor be, ne oluyor? Aa, ateş ediyor. Bak sen savaş mı istiyorsun? <gasps> Öldürdü. Ya lan tamam, bekle bekle sen bekle. Tamam bekle dur. Görürsün sen gününü. Sen kimsin ya? Bak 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 bak, tipe bak, tipe bak. Bak benim asabımı bozdun mu ha? Ona göre. Bak seni öldürürüm istesem elimde kalırsın. Oh şükür öldürdüm ya. Ay! Öldürememişim ya, görürsün ya pislik. Neyse arkadaşlar, ay sinirim bozuldu. Gerçekten. Ben şunu öldüreceğim ha.
Ya öldürüp duruyor. Neyse şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak size ya. Tamam, 6500'e şu çalışanı da aldım. 50 50 50 iyi. Satıcı al 14.000. Tamam, 14.000'e satıcı alacağım. Ben de yapayım. Ne kazananları? Ha, cam. Tamam. 14.000 lira biriktirmem gerekiyor. İyi, hızlı birikiyor en azından. İlk şuraları mı yapsak acaba? Ha tamam dur. Kilitleyeyim. Kilitlemezsem olmaz şimdi, gelen geçen girmesin. İyi, bekleme alanları çok güzel. Hire nurse, hemşire koyacağım. 57.000'e. İlk önce bir parayı arttıralım da 14.000'e şey satın alacağım çünkü. Hadi hayır, bu arada dur, ben o çocuğu öldürürüm. Bak bak orada, bak bak tipe bak, tipe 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 bak. Tipe bak tipe tipe. Oğlum ben seni öldürmez miyim sence? Hah bak seni var ya mahvederim çocuk. Hah şükürler olsun ya, bak seni de öldürürüm. Neyse tamam. Gidiyorum ben ya. Sinirim bozuldu. Dur şunu da ateş edeyim de yenilesin. Tamam. Hiçbir gelişme olmadı. Neyse arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.